Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Taciri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en son videomuzda olduğu gibi Bitget borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlik hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce e, eski videolarımızı size ufak bir hatırlatma yapalım. Etkinlikler hala devam etmekte. Sizler de bu iki videomuzu izleyip borsaların ödüllerine katılarak faydalanabilirsiniz. Birinden on üç dolar, birinden de altmış lira kazanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar bizi öne çıkartıyor. Biz daha yeni bir kanalız. Gördüğünüz gibi dört tane abonemiz var. Görüntülenmelerimiz yavaştan artmaya başlıyor. İlk videomuz otuz, şimdi altmış beş izlendik. Umarım bu videomuz yüz izlenir. Biz yılmadan, yıkıl-, yıkılmadan sizlere haber vermeyi, sizlere bilgi vermeye, gördüklerimizi, duyduklarımızı aktarmaya devam edeceğiz. Daha kendim bile yapmadım bu etkinliği. Hemen size video çekiyorum. Videodan sonra ben kendim de yapacağım. Şimdi videomuza geçelim. Fazla da uzatmayalım lafı. Sizleri de sıkmayalım. Şimdi arkadaşlar Tron ekosisteminden, e, bir etkinlik düzenliyor Bitget. Daha bugün başladı. on dört saat önce yazıyor. Ben saat kaçtı? İftardan önce beklerken gördüm bu etkinliği. Şimdi yüz elli beş bin dolarlık bir ödül havuzumuz var. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yapacağız? Hemen hızlı bir şekilde ben size anlatayım. Ben zaten bunları okudum. Burada sizi tutup okumayacağım bunları tabii ki de. E, on beş Nisan'da başladı bu etkinlik, yirmi yedi Nisan'da bitecek. Ancak ne kadar, e, erken katılırsınız, ne kadar havuzdan payınızı alırsınız sizin için o kadar iyi olur. İlk olarak yatır ve kazan. Arkadaşlar yatır ve kazanın, e, muhabbeti şu. Elimizdeki T R X, B T T, işte Justin, Sun, N F T, Win, TrueUSD coinlerimizi Bitget borsasına yatırdığımız zaman bizlere yüzde beş bir geri ödeme yapıyor. Bireysel olarak bin dolara kadar bir bonus alabiliyoruz. İşte beş bin dolar değerinde de tokendir yazmış. Burayı okursunuz siz. E, işlem yap ve paylaş. Burada, e, demiş olduğu şey hacim yapıyorsunuz arkadaşlar bu coinlerde. Al, al, sat vesaire, işte bir yarışma dönemi var şu anda bu paritelerde. Oradaki, e, ilk elli kullanıcı Bitget'teki tüm kullanıcı tarafından işlem gören toplam etkinlik tokeni hacmine kıyasla her kullanıcı etkinlik token işlem hacmi orantılı olarak ödüllendirilecektir. Yani yaptığınız işlem hacmine göre orantılı bir şekilde ödüllendirileceksiniz. Her token için bonus havuzu yirmi bin dolar değerinde tokendir. Yani yirmi bin dolar T R X için, yirmi bin dolar B T T için. Yani bu her coin'in kendine ait bir ödül havuzu var. Bunu da geçelim. Kazanmak için paylaş kısmına gelelim. Burada arkadaşlar Twitter'da TronDAO ve Bitget Global'ı takip edin. Etkinlik gönderisini retweetleyin. üç arkadaşınızı etiketleyin ve beş bin dolar değerinde T R X airdrop'tan pay kazanmak için formu doldurun. Burada yaptık. Bu zaten birazdan formu da sizlere göstereceğim. Ben formu kapatmış mıyım? Evet, kapatmışım. Formu da açalım.
Ha, ama tabii formu açacak. Ha, neyse, açmışken formdan bahsedelim sizlere. Arkadaşlar, etkinliğe katıldığımız Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Bir önceki videoyla aynı şeyler. Tele-, Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Buraya arkadaşlarımız etiketlediğimiz tweet'in linkini koyuyoruz. Ondan sonra retweetlediğimiz tweet'in linkini koyuyoruz ki takip etsinler. Ondan sonra Bitget U I D zaten bu basit arkadaşlar. Hemen şurada şunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ve formumuzu gönderiyoruz. Bu kadar basit. Ben şimdi buradan geri alacağım. Çünkü altta da ufak minik önemli bilgiler var. Etkin tamamladıktan sonra ilerleyen yedi gün içinde dağıtılacak ne demiştik arkadaşlar. on beşinde başladı, yirmi yedisinde miydi? yirmi yedisinde bitecek dedik. yirmi yedisinden sonraki bir hafta içinde, bir haftalık iş günü içinde bizlere bunlar dağıtılacak. Tabii ki de borsaya üye olmamız gerekiyor. K Y C yapmış olmamız gerekiyor. Yani bunları zaten biliyoruz. Her videoda bunları söylüyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Ondan sonra yani bu şekilde arkadaşlar, herhangi söylemem gereken daha önemli bir şey yok. Ben size nasıl buraya T R X tokenlerimizi atacağımızı söyleyeyim. Yani yüzde beşlik bir geri ödeme yapıyor ya, işte on dolar veya yüz dolarlık bir alım yaptık, işte yüz dolarda beş dolar vesaire. Şimdi geldik arkadaşlar, hemen buradan cüzdana geldik. Cüzdandan işte yatır, yatır çek kısmına geldik. Yatırdan ben T-, T R X yatıracağım arkadaşlar. Mesela yüz dolarlık diyorum, atıyorum. Buradan yatırma adresimizi kopyalıyoruz. T R X yatırma adresimiz de bu. Bunu kopyaladık. Ben mesela Binance hesabımdan atacağım. Buraya adresimizi yapıştırdık. Burada ağlar çıkacak karşımıza. Bu Tron ağı, yani T R C yirmi, T R X ağı olduğu için T R X ağını seçiyoruz. Zaten fee'si de çok düşük gördüğünüz gibi. Bugün yani bir U S D T yollamaya kalktığımız zaman bir, bir U S D T'lik bir komisyon alınıyor. Bu çok az yani. Hiçbir şey onun yanında. Buradan seçiyoruz ve yolluyoruz. Gerekli onaylamaları da yaptıktan sonra arkadaşlar yolluyoruz. Burada benim çekimlerim var. Bunları yani görseniz herhangi bir sorun olmaz. Ee, bu şekilde yolluyoruz ve birinci adımlardan bir tanesi tamamlamış oluyoruz. Buradan da yüzde beşlik bir geri cashback alıyoruz. Cashback e, alıyoruz. Bu adımlarda aynı şekilde bunlardan bahsettik. Tekrardan konuşmamızın bir anlamı yok. Son olarak da size Twitter hesabımızdan bahsedeceğim. Biz buradan işte bu retweet'ti, bilmem neydi, etkinlik gönderini falan bu hesabımızdan paylaşıyoruz. Bu hesabımızdan paylaşacağız. Daha yeni açtık. Buradan videolarımızın linklerini de paylaşacağım. Belki YouTube, YouTube'daki kitlenin haricinde Twitter'dan da birileri falan görür diye. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak bizim için de sizler için de o kadar iyi. Buradan paylaşacağız, retweet edeceğiz, beğeneceğiz, like atacağız. Sizler de burayı takip alarak bazen videodan önce yapmış oluyoruz, bazen videodan sonra daha erken haberdar olma ihtimaliniz var. O yüzden bizleri takibe alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi yeni bir kanalız. Bunlara ihtiyacımız var. Bunları ara ara söyleyeceğim. Like atıp abone olarak bizleri destekte bulunabilirsiniz. Öne geçmemizi sağlayabilirsiniz. Ben gerekli linkleri aşağıya koyacağım. Referansları vesaire koyacağım. Sizler o linkleri kullanarak görevleri, ödülleri alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.